Herkese merhaba, ben çocuk diş hekimi Sinem Yıldırım. Bugün sizlere anne babaların da kafasını oldukça karıştıran, nasıl olsa düşecek olan süt dişlerini neden tedavi ediyoruz? Süt dişleri bizim için neden bu kadar önemli? Bu konuda bilgi vermek istiyorum. Süt dişlenme dönemi bebekler yaklaşık 6-7 aylıkken başlayan ve 12 yaşına kadar devam eden oldukça uzun bir dönemdir. Fakat bazı anne babalar süt dişlerinin tamamının yaklaşık 6-7 yaş civarında değiştiğini düşünmektedir. Oysa ki 6-7 yaş civarında değişen süt dişleri sadece ön bölge kesici süt dişleri olup esas çiğneme işlevinden sorumlu olan süt azı dişlerimiz, arka grup dişler 12 yaşında değişmektedir. Bu dönemde oldukça uzun bir dönemdir. Süt dişlerinin konuşmanın sağlanmasında, çiğneme işlevinin yerine getirilmesinde ve böylelikle büyüme gelişimin desteklenmesinde, alttaki daimi dişler gelene kadar çenelerde yer koruyucu olarak birçok görevi bulunmaktadır. Bu nedenle de bu dişler bizim için oldukça önemlidir. Süt dişlerinde meydana gelen problemler başlangıçta çocuklarımızı etkilemeyebilir. Fakat durum ilerledikçe çürük dişlerin arasına gıda sıkışmasıyla birlikte çocuklarda ağrı şikayetleri başlar. Bu ağrı neticesinde çocuklarda iştah kaybı, yemek yeme isteğinin azalması ve bunun sonucunda da büyüme gelişim etkilenebilmektedir. Daha da ilerleyen durumlarda gece ağrılarının başlamasıyla birlikte uyku problemleri gözlenebilir ve daha ileri olgularda da büyüme hormonlarının salgılanması etkilenebilmektedir. Bu nedenle süt dişlerindeki problemler erken dönemde belirlenmeli ve mutlaka gerekli tedaviler uygulanmalıdır.